Merhaba, BilgiKasam kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak istiyorsanız like butonuna basabilir, abone olabilir veya bu videoyu paylaşabilirsiniz. Dünyanın en iri pitbull'u. Pitbull, dünyanın en tehlikeli köpekleri arasında yer alıyor. Yetiştirilmesi birçok ülkede yasak. Acıktıkları zaman sahiplerine bile saldırabiliyor olmaları onları daha da tehlikeli yapıyor. ABD'de pitbull yetiştiriciliği yapan bir firma birçok köpeğe sahip olmalarına rağmen onlar için özel olan sadece Hulk adını verdikleri pitbull. Hulk, dünyanın en iri pitbull'u. Yaklaşık 80 kilogram ağırlığında. Normal bir pitbull'un 14 ile 32 kilogram arasında olduğu düşünülünce Hulk yaşayan bir efsane. Bir pitbull'a göre de çok cana yakın görüntüler veriyor. Hulk ile çekilmiş fotoğraflara gelin beraber bakalım. Hulk'ın diğer videolarına bakmak istiyorsanız açıklama bölümündeki kanal linkinden ulaşabilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz like butonuna basmayı, abone olmayı veya bu videoyu paylaşmayı unutmayınız.